Merhaba.
<laughs> Herkese selam. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
<laughs> Biz şimdi markete çıktık. Market.
Bir saniye. Böyle yürünmez. Önce kemerleri takalım.
Tamam.
Kemerleri takalım. Böyle değil tabii ki. Böyle takıyorsunuz.
Tamam, taktım. Hadi başlıyoruz bir daha. Herkese selam. <laughs> Kanalımıza hoş geldiniz.
Günaydın.
Günaydın. <laughs> Biz şimdi markete çıktık. Markete gidiyoruz. Akşama misafirlerimizi market yeri alışveriş yapacağız.
Pazar yeri, market yeri. Ha?
Bayağı da enerjiyiz ha.
Hava da soğumuş.
Hayır, iyi, hava güzel. Akşama misafirlerimiz var. Canımız kuzenlerimiz geliyor yemeğe.
Yaşa.
Onlara pizza yapacağız. Pizza yapmak için de çok güneş geliyor böyle. Aşkım.
Gözlerime bakmak ister misin?
Bayağı iyi işi.
Hı?
Çok iyi. Bazı eksik malzemeler var evde. Onları alacağız. Sonra da birlikte pizza yapacağız. Kociş de bana yardım edecek değil mi aşkım?
Tabii ki hayatım.
Evet. <laughs> Birlikte pizza yapacağız.
Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Biz geldik.
Evdeyiz.
<laughs> Geldik şimdi marketten. Hemen bir saçımı topladım. Mutfağa girdik. Pizza yapıyoruz.
Pizza yapacağız. Yapacağız.
Evet. Size de çok güzel tarif vereceğim.
Neden?
Neyi neden?
Sen.
Çünkü ben çok güzel pizza yapıyorum.
Tamam.
Çünkü ben MasterChef Seçil.
Parıldar seni görünce.
<laughs> Ya dur. Çeşmeden alalım direkt. Hayır hayır. Çeşmeden alırız direkt.
Doğru.
Şimdi şöyle bir çeşmeden ılık su aldım bir bardak. İçine dökeceğim. Evet, bu açı daha güzel galiba sizin için. Şimdi şöyle bir tane maya. Aşk.
Bir bardak ılık su koyduk şu ana kadar. Kabımızın içine.
<laughs> Al hadi sen yap.
Ben yapacağım. Yoksa benim burada ne işim var?
Tamam. Tamam.
Değil mi? Evet. Bir küçük bir aradan sonra buradayız. Bir şey sıkıntısı yaşandı. Açı sıkıntısı. Ama çözdüğümüzü düşünüyoruz. Kabımızın içine bir ılık su bardağı değil. Ilık su bardağı olamaz. Bir su bardağı ılık su koyduk. Ve bir pakette maya. Kuru maya.
Instant maya.
Tamam, şimdi bir yemek kaşığı şeker kat.
Emin misin? Bak oku tarifi.
Şeker diyor.
Yemek kaşığı.
Evet.
İyi oku bak. Ben... Hı hı. Tamam, biraz düştüğü için.
Tamam, bir şey olmaz.
Bir yemek kaşığı şeker.
Şimdi onu da iyice karıştır.
Onunla karıştıracakmışız. Bir çırpıcımız yok muydu bizim? Kaşıkla karıştırıyoruz.
Var.
Bir çırpıcı ver de çırpıcıyı bekliyoruz.
Ya karıştır kaşıkla be bir şey olmaz.
Çırpıcı verir misin? 1900'lerde değiliz sonuçta değil mi?
Bak bu otomatik bir de.
Tamam biliyorum.
Biliyor musun bunu?
Biliyorum ya.
Bak böyle bastırıyorsun dönüyor.
Verir misin kardeşim? Sen al tuzunu ayarla.
Yapacağız şimdi birazdan. Tuz da atayım.
Ne kadar?
Kıvama göre atarım ben onu şimdi. Bir,
Çok olmuyor. Olmuyor.
iki. Böyle 2 tatlı kaşığı kadar da bir tuz ekledim. Bunları iyice karıştıracağız şimdi.
Bak o kadar iyi oluyor ki ama bundan.
Bak çok güzel yapacaksın, güveniyorum sana. Bu pizzayı sen yaptın olacak, tamam mı?
Ben yaptım zaten, sen ne yapıyorsun?
Aa! Ben şu bulaşığı yıkayayım mı?
Bunu karıştıracak mıyım ben hep? Öyleyse tamam, ben ayağa kalkacağım çünkü böyle.
Hayır tamam, karıştırma bitti. Şimdi şey yap.
Niye?
Dur, sirke katacağım ona. Niye?
Ne bileyim böyle sirke, su, şey, tuz.
Bir kaşık sirke ama bir kaşık.
Ne kadar kaşık? Kaşıkla ayarla.
Hayır ya, şöyle göz kararı dökerim. Ben göz kararı döküyorum. Tamam. Çok kötü koktu be.
İçeceğiz ama.
Nefret ediyorum bu kokudan. Biraz da sıvı yağ. Bunu da aynı şekilde şöyle göz kararı. Şimdi herkesin gözü <laughs> öyle bir numara vardı, muhabbet vardı. Neydi o? Şimdi herkesin gözü farklı.
Evet.
Bilemedim.
Bilmiyorum. Bilsem emin ol.
Tamam, yeter.
Yakalardım ama.
Tamam. O kadar. Hadi un.
Ben katmam.
Neden?
Sen kat. Bununla mı karıştıracağız hep?
Hayır, o yemek kaşığını versene.
Tamam, ben buradan sonrasını sana devrediyorum. Şunun bir içeceğim var ya.
İyi.
Şifa şifa.
Dur. Gidiyor musun? Gitmek yok.
Tamam canım.
Bu un şey.
Ne?
Koyu renk. Siyah bu.
Hayır.
Hayır, beyaz değil bu.
Kahverengi un hayatım.
Neden?
Ne bileyim ben. Her türlü hamur işi diyor ya.
Bunun bir şeyi var.
Yap işte. Hadi.
Ya neden rengi böyle?
Kahverengi şeyin içinde olduğu içindir belki. Bir dök bakalım.
Ne alaka aşkım aha?
Tamam işte ya, ne fark eder ya. Her türlü hamur işi için diyor hayat.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu un başka bir un ya.
Hayatım bak. Bakın arkadaşlar, markasını kapatayım. Okuyun bakın.
Ha niye böyle yapıyorsun sen?
Tamam ama bak ya, sen taktın rengine, renkli bir işimiz yok ki bizim. Pastalık, böreklik, baklavalık, her türlü hamur işleri için un.
Kardeşim rengi koyuysa vardır bir sıkıntı değil mi?
Ama bakın. Yeni aldık bunu da.
Ama baksana siyah bu bildiğin.
Tarihine bakacağım. Tarihi varsa eğer. Cahil olmayalım mı?
Baksana ya siyah bu.
Siyah değil ya. Siyah renk gördük hayatımızda.
Ya kahverengi o zaman. Neyse bir şey söylemiyorum. Zaten sen yaptın bu pizzayı.
Hamurun rengi ne olacak? Farklı mı olacak?
Beyaz olması gerekiyor bunun.
Hamurun rengi ne olacak şimdi?
Mor.
Harbi bu renk mi olacak?
Evet aşkım.
Tamam.
Biraz daha döker misin?
Aşkım ne yapacağız o zaman? Bunu çöpe mi atalım şimdi?
Aşkım. Un döker misin bir tane? Dök sen iyice. Dök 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 dök. <laughs> Şey verir misin bana bir tane? Buzdolabı poşeti. Eldivenimiz bitti.
%20.
Umarım güzel olur. Gerçekten yani o kadar övüp övüp de rezil olursak.
Ben efsane olacağına inanıyorum. Neyi övdük?
Şöyle oldu. Şimdi ben bunu iyice yedireceğim.
Ellerimle bulaştırmaz. Benim narin karım.
Ellerinin batmasını hiç tahammül edemiyor. <laughs>
O yüzden ben değil sen yapıyorsun bu işi.
E sen yap.
Ben tahammül edemiyorum ama sen edebiliyorsun. O yüzden sen yapıyorsun.
E böyle buzdolabı poşeti geçir yap. Zaten böyle çok zor oluyor. Normal elinle yap.
Tamam. Yapsana elini.
Al.
Dur yapayım, çekil. Ya senden oldu.
Hate be. Yıka ellerini. Ya gerçekten koyu... Renge bakın. Oturur musun?
Aşkım ben oturarak iş yapamam.
Tamam o zaman hızlı hızlı böyle çevire çevire yapacağım.
Nasıl yapılır hiç bilmiyorum.
<laughs> Ha öyle işte çevire çevire. Bak böyle elinin ucuyla değil. Ha?
Arkadaşlar hamur çok güzel bir şey. Haberiniz olsun. Bence çok güzel yapıyorum. Biraz daha una ihtiyaç var mı?
Çek bir elini bakayım. Buna ihtiyaç yok. Sen biraz daha bunu şey yap.
Yapışıyor ama bu.
Tam yapışsın, yapışacak. Biraz, hadi biraz daha dökeyim. O hep yapışacak. Yapışan bir un olacak biraz.
Tamam.
Tamam yeter. Allah Allah. Bunun rengi niye böyle oldu ya?
Ya aşkım bundan dolayı bir tane.
Annemi arayayım da bir sorayım. Alo. Sevgi Hanım'la görüşecektim efendim. Anne ya bir şey soracağız. Biz şimdi ayıptır söylemesi pizza yapıyoruz da. Hamuru yapıyoruz ama un koyu renk, kahverengi, beyaz değil. Kötü mü bu? Hadi bakalım inşallah güzel olur o zaman.
Olacak olacak.
Tamam. Hadi görüşürüz, bay bay.
Aşkım diyor ki
Böyle
duydun mu? Tamam.
biraz fazla pişirmek lazım.
Aynen. Elini bir ıslatsana. Elini ıslatarak yap dedi.
Ha.
Hı. Elini ıslat bakalım.
Evet, şimdi anneminki aklıma geldi bak, yaptığı şey. Evet.
Nurten annenin mi?
Evet, o da böyle şey olduğunda elini ıslatırdı. Devam ederdi. Bak işte. Analar biliyor be.
<laughs> Sen çok mu izledin annemi?
İzledim ya. Anam ya. O yaptı. Ben de muhabbet ettim onunla.
Dikkat.
Gözüm kaldı. Hı hı. Kabın iğrençmiş.
Kabımız.
Kabımız.
Ayrıca ben onu çok beğenerek aldım puantiyeli.
Tamam mı şimdi?
Neden iğrenç?
Hayır, tutmuyor. Streç bile tutmuyor.
Çok güzel.
Hamur da yapmıyor. Bok gibi bir kap.
Evet, yaklaşık bir yarım saat 40 dakika kadar geçti. Hamur toparlanmış, böyle kabarmaya başlamış. Umarım güzel olacak.
Bir bakar mısın? Yeter mi?
Yeter aşkım. Şimdi içine hazırlıyoruz, yani üzerine.
Rendeyi ne yaptın?
Şuna koy, şeyde, makinede. Şimdi Oğuz'la Fatma Nur da çıkmış, yoldalar. Bir 30 dakikaya falan gelirler sanırım.
İnşallah.
Dur. Tepsiyi alayım, o zaman ben şeye başlayayım. Aşkım domates sosu getirebilir misin balkondan? Bunu da açayım, ısınsın anca.
Evet.
Evet. Şöyle bir tepsiye borcama ince bir şekilde dizeceğiz bunu, yani sıyıracağım.
Borcama.
Evet. Üzerinde domates sosu.
Domestos döküyoruz üstüne.
<laughs>
<laughs>
Kaşar, sucuk, mısır, biraz da zeytin.
Evet. Yeterli bence.
Yeter. Azıcık da salça.
Bana bir şimdi kase ver lütfen.
Niye? Dur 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 dur, borcamı vereceğim.
Hayır.
Bu borcamı göstereyim size hazır böyle fırsatta bulmuşken. <laughs> Üçlü şekilde aldım. 3 boy.
Aynen.
Kapaklı. Bu en küçük boyu. Bu tarz şeylerde Nesvit ya da kalan yemek, işte kek, börek, her şeyde sunabilirsiniz. 10 onluk bir ürün. <laughs> Tamam. Borcam övüldü. Evet. Çok seviyorum onu da o yüzden. Bayağı hoşuma gidiyor. Oh, bu güzel kabarmış. Bak. Direkt.
Niye?
Yapışmıyor çünkü. Ben hiç dökmüyorum.
Ha, iyi o zaman.
Şöyle ince bir şekilde dizeceğim. Size göstereyim. Şöyle ince bir şekilde iyice yaydırdım. Bir çatalla da üstüne böyle batırıyorum.
Birazcık şöyle bir anneciğimin yaptığı salça var. Salçadan şöyle birazcık dökeceğim.
Göz kararı. Ne varsın?
İyi ki de alsın. Şimdi hoppa.
Evet.
Şöyle. Bence olacak.
Devam et, devam et.
Domates sosunu döker misin bir tane? Bir tanem.
Suyunu
Hı hı. Dök, elime dök. Hı.
et kes.
Dur. Hı. Aha, kaşığı dök.
Sen yaydırıver.
Hayır, öyle yayılmaz üstünden yeniden. Saçarak döksen. Sana bir şey söyleyeyim mi? Güzel olacak bak.
Efsane olacak hem de.
Ya bilmiyorum. Tek korkum hamur.
Çok güzel, çok güzel.
İlk kez bu hamur unla yapıyorum.
Çok güzel. Moral bozmuyoruz.
Tamam. Mısırı verir misin bana makasla açıp?
Bıçakla açsam
İnşallah Oğuz'la Fatma Nur bu videoyu izlemez. Çok pişman olacaklar bu pizzayı <laughs> yedikleri için. Sen onu ver, zeytini aç. Sen buraya koy aşkım onu.
her yere mi?
İstemiyorsan
İstemiyor değil de yeşil zeytin çok lezzet verdiği için çok fazlası hoş olmaz diye düşünüyorum.
az az yapayım. O zaman şöyle ara ara atayım.
Evet. Kaşar peynirinden ziyade.
Bence de.
Fırınımız ısındı arkadaşlar. Fırına giriyor.
Çok iyi oldu.
Haydi.
Çok güzel görünüyor.
Allah'ım.
Şimdi hemen mutfağı toplayıp geliyoruz.
Çarşambaydı. Çalıştım mı ben çarşamba? Çalıştım. Perşembe.
Biz geldik. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhabalar.
Selamünaleyküm.
Bir örnek giyinilmiş.
Aleykümselam. Canım aşkım benim.
Canım benim canım.
Videoya mı aldın?
Evet, ani bir kararla kalkış yaptık ve tatlı yemeğe geldik.
Gel buradan, buradan gel. Gel buradan.
Bandırma'da şöyle sahildeyiz şu anda. Çok güzel bir yer var burada. Adı neydi? Melonika mıydı?
Melankoli.
Ne alaka Melonika <laughs> var yani.
Melodika. Melodika gibi.
Bu kadar da saçmalanmaz. Neyse işte oraya gideceğiz. Çok güzel Belçika çikolatalı. Çikolatası. Masa var valla.
Ben waffle yiyeceğim. Fatma Nur aşkım da waffle yiyecek.
Tamamdır. İki tane Brüksel waffle.
Şölen.
Aynen. İki tane. Bir tane şölen.
Bir şöyle. Bir de harmoni istiyoruz.
Harmoni ne? Güzel mi?
Bir saniye. Harmoni henüz karar vermedim.
Şu üçünü bir geçebiliriz o zaman.
Aşkım ben bunu sana evde de yaparım. Başka bir şey
Vaz mı geçeyim? O zaman seçemedim.
Kahve içmeden de baktım falı. Şimdi yanımda güzel bir kadın. Buralara kadar attım bin adım.
Evet arkadaşlar, biz evimize geldik. Yemeğimizi yedik. Gittik, çok güzel bir tatlıcı var burada. Tatlımızı da yedik. Ve şu üstümüzdekileri size gösterelim istedik.
Evet, Fatma Nur'la Oğuz almış bize. Çok hoşumuza gitti. Kendilerine de almışlar. Böyle dörtlü bir şekilde giyeceğiz. Seviyoruz böyle kombinler yapmayı. Buradan da teşekkür ediyoruz onlara.
Teşekkürler. Videoyu da kapatıyoruz. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın.